Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinden, dizi oyuncularından, özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlardan kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.